Bebeğim kaç haftalık? Kaç haftalık hamileyim? Gebelik hesaplama nasıl yapılır? Anne olmaya hazırlanan her birey bebeklerinin kaç haftalık olduğunu merak eder. Hamile kadınlar bebeklerinin kaç haftalık olduğunu anlayabilmek için türlü yollar denerler. Bu yollarsa genelde bilindik yollardır. Kaç haftalık hamile olunduğunun anlaşılması için de türlü yöntemler vardır. Bebekler anne rahmine düştükten sonra gelişimleri haftalar şeklinde takip edilir. Bu yüzden bebeğin kaç haftalık olduğunu bilmek çok önemli. Hamilelik hesaplamanın pek çok yolu var. Gebe kadınlar gebelik haftalarını merak edip hesaplamak ister. Kaç haftalık hamileyim sorusuyla birlikte türlü yöntemler aranır. Gebelik haftası, yumurtlama haftası ve hamilelik haftası olarak ikiye ayrılacaktır. Gebelik haftası hesaplama, hamile kalınmasından iki hafta önce gerçekleşen bir önceki adet döneminin ilk haftası baz alınarak yapılan bir şeydir. Doktorlar gebeliği değerlendirmek adına genellikle bu haftayı baz alırlar. Gebelikte son adet döneminin ilk günü hamilelik döneminin başlangıcı olarak kabul edilir. Daha güvenilir olması sebebiyle hafta hafta gebelik hesaplama son regl tarihine göre yapılır. Şu andaki zamandan son adet tarihi çıkarıldıktan sonra çıkan sonuç yediye bölündüğünde gebelik haftasına ulaşılmış olacaktır. Bebeğim kaç haftalık oldu? Doktor zaten bebeklerin kaç haftalık olduğunu söylese de anneler bu konuda meraklı olabilirler. Adet düzensizliği gibi bazı özel durumlar gebelik takvimi oluşturma konusunda sorunlar çıkartabilir. Bu gibi şeylerde döllenme tarihi net olarak saptanmadığı için daha farklı bir gebelik ve tahmini doğum tarihi hesaplama formülü uygulamak gerekir. Hepsinin başında kısırlık durumlarında yapılan tüp bebek ve diğer tedavi yöntemleri geliyor. Bu uygulamalarda döllenme laboratuvar ortamlarında gerçekleştirdiği için adet gününe göre hamilelik hesaplaması yanlış sonuç vermesi olasıdır. Adet gününe göre hamilelik hesaplama. Adet gününe göre hamilelik hesaplaması halk arasında en fazla bilinen yöntem. Anne adayları bu konuyla alakalı araştırmalar yapıyorlar. Adet zamanının gecikmesi durumu hamilelik durumunu etkileyen bir faktör. Adet zamanı belli bir süre geciktiğinde kadınların aklına hamile olup olmadıkları geliyor. Bu kafa karışıklığından kurtulmak isteyen kadınlar gebelik hesaplama yöntemlerini uygularlar. Böyle bir durumda anne adayının son adet tarihinin ilk gününü başlangıç olarak hesaplama yapması en güvenli yöntemdir. Hamilelik tarihi kesin olarak bilinmeyeceği için adet döneminin son günden değil, son adet döneminin ilk gününden başlanarak hesaplama yapılır. Bu yöntem bebeğin kaç haftalık olduğunu anlamak için de uygulanacaktır.
Gebelik hesaplama cetveli. Gebelik hesaplama cetveli, gebelik hesaplaması yapmak isteyen pek çok insanın duyduğu bir kavram. Gebeliğin ilk iki haftası kadının rahminin gebeliğe hazırlanması için geçen süreyi kapsıyor. Hamileliğin üçüncü haftasında bebek oluşmaya başlar ve böylece hamileliğin üçüncü haftası bebeğin birinci haftasına denk gelecektir. Doğumlar otuz sekiz ile kırk birinci haftalar arasında gerçekleşir. otuz sekizinci haftadan önce olan doğumlara erken doğum denirken kırk birinci haftadan sonra olan doğumlarsa geç doğum olarak adlandırılır. Bu tarihleri kadınlar için açıklığa kavuşturmaya ve kafa karışıklığının önüne geçmek için hazırlanan gebelik hesaplama cetveli, ay ay gebelik hesaplaması yapılabilen bir cetvel. Bebeğin hamileliğin hangi haftasında kaç gram ağırlığında olduğu gibi bilgileri gebelik hesaplama cetveli sayesinde öğrenebilirsiniz.